Arkadaşlar dün akşam şöyle bir olay oldu. Ee, ben arkadaşımla yurt dışına açılışa gidecektim. Arkadaşımın tansiyonu düştü. En yakında diye Influencer What the Fuck hastanesine gittik orada. Arkadaşımla ilgilendiler. Ben dedim ki hemşirelere, çok kibar da bir dille söyledim. Bakın dedim, benim arkadaşım dedim ee, laktozsuz sütle iced latte içmezse başı iyice dönüyor dedim. Yardımcı olabilir misiniz bize dedim. Hayır dedi, kendi imkanlarınızla yapmanız lazım dedi. Ya bu ne demek ya? Biz oraya hasta hasta gelmişiz. Gittim ne zorluklarla buldum onu. Ee, ondan sonra da dedim ki bakın dedim, biz buraya gelmeseydik uçacaktık, uçağı kaçırdık. O yüzden bize iki tane uçak bileti, bir de refakatçi gelirse eğer hemşire, arkadaşım belki de hala yine tansiyon düşebilir. Biz gelemeyiz dediler. Ya böyle terbiyesizlik olabilir mi ya? Biz hastayız orada, arkadaşım hasta. Onu da sineye çektik arkadaşlar. Sonunda ne yaptılar biliyor musunuz? Dedim ki açılışa gidemediğimiz için apar topar geldik. En azından bu çocuğa bir takım elbise, siyah takım elbise. Biz modacı mıyız demez mi? Ya ben sizden smokin istemedim. Ben sizden İtalyan kalıp bir şey istemedim. Basit bir siyah takım elbise istedim. Biliyor musunuz, o çocuğu tişörtle gönderdiler açılışa. Arkadaşlar asla önermiyorum. Gitmeyin. Gitmeyin.